Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Rabbi şahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Şimdi biz Araf suresinde yüz elli üçüncü ayete kadar Hazreti Musa ve kavmi arasında geçenleri işledik. Tabii ben çok yüzeysel anlattım. Yani bir sürü daha detayı var içindeki olayların. Ama orayı şimdi geçiyorum. Anlattığımız kadarıyla kafi görüyorum şu anda ve geçiyorum. Benim bu hafta işlemek istediğim konu tövbe, geriye dönüş. Yani bir insan kendisini gerçekten düzeltebilir mi? Gerçekten herkes için umut var mıdır? Yoksa bazılarımız için artık kulluk meselesi kapanmış mıdır? Yani geri dönüşü yok mu bazı şeylerin? yüz elli üçüncü ayet de bununla ilgili. Diyor ki Araf suresi yüz elli üçüncü ayet-i kerimede Bismillah. Kötülük işleyip, bir dakika şunu da alayım. Kötülük işleyip ardından tövbe edenler ve inananlar bilsinler ki Rabbin bu hareketlerinin ardından şüphesiz bağışlar ve merhamet eder. Bir daha okuyorum. Kötülük işleyip ardından tövbe edenler ve inananlar bilsinler ki bu hareketlerinin ardından şüphesiz Rabbin onları bağışlar ve merhamet eder. Zaten eğer bizim kötülük yapma durumumuz olmasaydı, biz günaha girmeyecek olsaydık o zaman yeryüzünde tövbe diye bir şey olmazdı. Ve eğer tövbe etmek olmasaydı Hazreti Adem hataya düşmezdi ve sonra tövbe etmezdi. Tövbe edip tekrar cenneti geri kazanmazdı. Yani bizim ilk insandan, ilk peygamberden öğrendiğimiz şey aslında hata yapabilir olduğumuz. Yani cennetteyken bile olsa bizim hata yapabilir olduğumuz, düşebildiğimiz, sonra yine Hazreti Adem'den en büyük öğrendiğimiz şey gerçek tövbenin büyük bir gönül yangını olduğu. Hani insanı kahreden bir şey olduğu. Bunu şuradan da ayırt edebilirsiniz. Çok değer verdiğiniz birine karşı bir hata yaptığınızda karşınızdaki insan size kırılır, kızar ama o hatayı yaptıktan sonra siz de karşınızdakini çok seviyorsanız hakikaten ya ben ona bunu nasıl yaptım diye de bir insanın kalbinde pişmanlık olur. Öyle değil mi? Yani böyle bir acı olur, vicdan azabı olur. Yani dersin ki ya ben o insana bunu nasıl yaptım? Tabii iyi bir insansın dersin. İyi bir insan değilsen demezsin. Kul da nefsi var. Yani bile bile bir hataya bulaşabilir, günaha bulaşabilir, çok boyunu aşan şeyler yapabilir. Hiçbirimizin garantisi yok. O yüzden geçen hafta Fatiha'dan bayağı bahsetmiştik ve orada demiştim ki beni ya da bir başkasını veya çok üstün bulduğumuz bir hocayı, kimseyi idol edinmemek gerekir. Çünkü kimse yolunu tamamlamamıştır. Kimin cennete gideceği belli değildir. Ve maalesef ki Allah'ım beni afiyetle, imanla yaşatsın ve öldürsün. Amin. Ama benim bir garantim yok. Yani bugün ben ayetleri savunuyorken, hadisleri savunuyorken, tesettürü savunuyorken, helal dairede kalmayı savunuyorken bir gün nefsine uyup, şeytana uyup bunların hepsinden vazgeçip bambaşka bir hayatı benimseyen bir insan olabilirim. Öyle bir şey olduğu zaman bana inanarak, bana tutunarak yola çıkan insanlar savrulurlar. Yani derler ki, aa Dilara Hoca bile böyle yaptıysa o zaman ben de başımı açabilirim. O zaman ben de kendime bir sevgili bulabilirim. O zaman ben de istediğimi yapabilirim. Zaten dinsel savrulmalar böyle sebeplerle de çok oluyor. Siz bir arkadaşınıza tutunuyorsunuz, bir komşunuza tutunuyorsunuz ve onun çok dindar biri olduğunu düşünüyorsunuz. O da o dönem gerçekten dindar biri. Ama ondan sonra o insanın nefsi var. Ve bir yerde o dini kaideleri terk etmeye başlıyor. O terk ettikçe siz diyorsunuz ki ben de terk edebilirim o zaman. Yani o terk ediyorsa bunu terk etmek o kadar da kötü bir şey değil. Çünkü o aslında çok dindar biri. Yani çok dikkatli biri. O bunlardan vazgeçtiyse demek ki bunlar vazgeçilebilir şeyler. Halbuki bizim arkadaşlarımız, çevremiz, takip ettiğimiz insanlar, komşularımız, akrabalarımız bunu belirleyemez. Günahlara yaklaşma ve günahlara alışma noktasında çevremiz ama özellikle örnek aldığımız insanlar bizi çok etkiler. Ama siz hayatınızda bir kuralı benimsediyseniz, dediniz ki ya bu Allah'ın sevmediği bir şey, ben bunu hayatımdan çıkarıyorum diye karar verdin. Ama ondan sonra arkadaşlarım bunu yapmaya başladılar. Arkadaşların yapmaya başladığında durum değişmedi ki. Veya birisi sana bunu teşvik ettiğinde. Yani durum değişmedi. Orada sebat göstermek ve sağlam bir duruşa sahip olmak lazım. Ama diyelim ki sağlam bir duruşa sahip olamadık ve hatalar yaptık. O zaman tövbe edeceğiz işte. Ama tövbe etmede büyük bir zorluk var insanın kalbinde. Neden? Çünkü tövbe ettiğinizde, tövbe etmek istediğinizde günahınıza karşı şeytan buna hemen izin vermez. Şöyle hissedersiniz. Ben bu tövbeye layık değilim. Ben aslında yalancının tekiyim. Defalarca söz verdim ama aynı sözleri yine bozdum. Ben bunları yapacağıma dair söz verdim ama yine yapmadım. Aslında ben çok karaktersiz bir insanım. İnsanlar benim karakterli biri olduğumu düşünüyor. Sağlam biri olduğumu düşünüyor. Dışarıdan düzgün gözüküyorum ama aslında ben karaktersizim. Defaatle denedim ama aynı günahı yine işledim. Bir de insanların gördüğü günahlar vardır, açıktan görülenler. Bir de kimsenin bilmediği günahlarımız vardır. Gizli günahlar, kapılar arkasındaki günahlar. Özellikle insanın kendisine saygısını kaybetmesine sebep olan günahlar gizli günahlarıdır. Yani bakın açıktan günahlarından ziyade bir insan kendisine inancını, saygısını gizli günahlarla daha çok e, kaybeder. Neden biliyor musunuz? Dışarıda bir kimliği var ve dışarıdaki kimliğiyle edindiği bir çevre var. E, bir statü var bir şekilde, yani bir öğrenci de olsa bir şey de olsa insanların seninle ilgili bir fikri var. Bir şey yapıp yapamayacağınla ilgili. Ve sana dair düzgün düşünceler de var. Ama sen gizli bir yerde, kuytu bir köşede aslında çok pis şeyler yaptın.
Yapıyorsun, yaptın. Belki de hala yapmaktasın. O zaman insanın iç dünyası ikiye bölünüyor. Diyor ki ben kimim? Ben insanların gördüğü insan mıyım? Yoksa kapalı kapılar arkasında o pislikleri yapan insan mıyım? Burada bir ikili kırılma başlıyor insan içinde. Ve eğer o gizli yerdeki günahı yapmayı çok arttırırsa, yani oradaki zevke düşüp o gizli günahını daha fazla yapmaya ağırlık verirse, bir noktadan sonra diyor ki insanların gördüğü yüzüm aslında bir yalancı. Yani ben o düzgün insan değilim. İşte ben o örtüyü de hak etmiyorum, o namazı da hak etmiyorum, o dünyaya da ait değilim. Yani ben aslında bu gizli günahları yapan kişiyim. Yani benim gerçeğim bu, aslım bu. O zaman ne yapmalıyım? Tamamen buraya yani bir batmalıyım ve bir noktadan sonra ibadetleri terk etme, hayatındaki farzları terk etme, en sonunda da dini terk etme. Çok böyle zincirleme gelen bir şey bu. Alenen ben Allah'a inanmıyorum, hani kafir olmak istiyorum denmese bile Allah'la bir küsme gerçekleşmesi. Ee, küsme ve mahcubiyetle birlikte kaçma isteği. Bilmiyorum hiç başınıza geldi mi ama birine karşı çok mahcup hissettiğinizde, birinden çok utandığınızda, ona karşı çok hatalı olduğunuzda ondan kaçarsınız. Yani ondan kaçma sebebiniz karşınızdakinin kötü biri olmasıyla ilgili değildir. Onu seviyorsunuzdur, değer veriyorsunuzdur. Ama onu görünce çok utandığınız için ondan kaçarsınız.
Veya telefonla birini araman lazımdır.
Hı hı.
Bir aramazsın, ertesi gün aramazsın. Artık bir daha hiç aramazsın.
Evet.
Halbuki.
Korkunç bir şeydir bu. Gerçekten insanı çok kötü hissettirir. Ve onu sevmeye devam edersin. Dersin ki ya hani <chuckles> şu konuşmayı bir yapsam hani
Ama aslında onu yapsan çok güzel olur.
olacak. Onu yapsam çok güzel olur ama yapamam. Onu yapmak çok ağır gelir çünkü bana. Bu mahcubiyetin altında ezilirim, ezilirim, ezilirim ve aradan günler geçer, haftalar geçer, aylar geçer ve o insan benim hayatımdan çıkar. Göz göre göre çıkar. Çünkü bunu insan bazında düşündüğümüzde karşı taraf da şöyle düşünebilir. Ya bu hiç önemsemiyor. Hani bir şeyler oldu ya da olmadı. İnsan bir arar, yani bir yazar, bir şey söyler bari. Halbuki mahcubiyet ve utanç da insanı çok önleyen bir şeydir. Bunu savunmuyorum. Bunun, e, bu bir yetişkin davranışı değil. Böyle yapmamamız lazım ama böyle yapabiliyoruz. Aynı insani ilişkileri bu şekilde koparabildiğimiz gibi utançtan dolayı Allah'a karşı da çok utandığımızda namaza gitmeye gitmeye, işte onu hatırlamaya, hani dua edecek. Diyor ki ben dua etmeye layık değilim ki. Yani kaçıncıya yalan söyledim? Ben nereye dua edeceğim artık? Veya tam bir iyilik yapacak, hani sadaka verecek. Ya hani yalandan bir de şimdi sadaka ver. Daha geçen gün gene gittin harama bulaştın. Ha, şimdi de gel sadaka ver. Bak sen iki yüzlülüğünü görüyor musun? Kendini iyiliklerden, güzelliklerden, salih amellerden mahrum etmeye başlar. E ne oluyor o zaman? İnsanın içindeki karanlık büyüyor.
Yani ruh aç, kalp aç ve Allah'la da araya mesafe koydu. Alenen şunu söylemedi. Ben Allah'ı hayatımdan çıkarıyorum. Öyle demedi ama aslında Allah'ı hayatından çıkardı. Sonra da bir hasret meydana gelir kulun kalbinde. Çünkü Allah'a karşı bir özlem de var. Ama bir noktadan sonra bu özlem Allah'a karşı öfkeye döner. Bu sefer de Rabbine der ki neden bana bunları yaşattın? Yine de sen Allah olarak daha iyi benim elimden tutsaydın ve ben o günaha da bulaşmasaydım, seni de bırakmasaydım. Ben niye şimdi bu rezilliğin içindeyim? İşte her şey aslında kaderden böyle oldu yani. Sen böyle yaşattın da böyle oldu. Ee, işte demek ki sen beni sevmiyorsun zaten. Yine bu çok manipülatif bir davranıştır ve ben tekrar insani ilişkilerimize döneceğim. Benzer sahneyi siz bir insanla da yaşayabilirsiniz. Ama bunu Allah'a söylediğinizde çok mantıksız da zaten. Ama insan nazarında da değerlendirelim. Yani ben sana karşı bir hata yaptım. Büyük bir hata yaptım. Sonra bundan dolayı çok utandığımdan ötürü senden kaçmaya başladım. Aylarca, yıllarca kaçtım. Sonra bir gün çıktım karşına, sana diyorum ki sen de kaçmama izin vermeseydin. Sen de sana o ayıbı yapmama da izin vermeseydin. Yani öyle bir şey yapsaydın ki ben hata yapmasaydım diye bağırıyorum, kızıyorum. En sonunda da diyorum ki artık seni hayatımda istemiyorum. Git, her şey senin yüzünden oldu. Bu kişinin bir yetişkin olarak, birey olarak kendi davranışlarının sorumluluğunu alamama sorunudur. Bu bir sorundur. Halbuki biz Hazreti Adem'den, yani ilk tövbe eden insandan şunu öğreniriz. Rabbim ben kendime zulmettim, kendi nefsime zulmettim. Ben yaptım bunu, ben saçmaladım. Ben saçmaladım. Evet. Şimdi Hazreti Adem Rabbimizi bilmiyor muydu? Biliyordu. Cennetteydi. Ona gayb perdeleri gösterildi. Melekleri gördü. Yani diğer insanların yaratılışını gördü. Bütün eşyanın isimlerini saydı. Aklınızın alamayacağı kadar mucizeye şahit olmuş bir peygamber Hazreti Adem. Sonra ona bir eş verildi. Yani cennette, cennette nasıl diyelim, açlık yok. Yani ah şu da olsa diyeceğin bir şey yok. Her şeyi var zaten. Yani her şeyi varken bile insan hata yapabildi. İnsanda hata yapma potansiyeli var çünkü. Ama bu hatayı yaptıktan sonra Hazreti Adem şunu demedi Allah'a. Ee, ben artık senin yüzüne bakamam, beni at cehenneme. Hayır, dedi ki benim senden başka kapım yok. Evet ben hata yaptım ama gidecek başka bir yerim yok. Evet sana hata yaptım ama yine bana senin yardım etmen lazım. Yoksa ben bu kuyudan çıkamam. Allah'a hata yaparız ve yine Allah'tan yardım dileriz. Bu yani şunun gibidir. Ya çocuğun annesiyle kavga ettikten sonra anne diye ağlaması gibidir yani. Aynısı geldi. Hoca aslında akıl da okuyor ama ondan müritlerine söylememiş. <laughs> Şaka şaka. Evet. Ee, yani yarayla merhemin aynı yerde olması. Bir de Rabbimizi çok insan gibi tahayyül ediyoruz. Haşa, Allah o her şeye benzemekten münezzehtir. Biz bunları bir insana yapıyor olsak bir yerde tak edebilir. Bir anne bile olsa, baba bile olsa artık yeter diyebilir. Ama Rabbimiz ya sonsuz, sonsuz merhamet kaynağı. Nereye kadar? Ya sonuna kadar. Hani gördük ya geçen hafta Firavun artık bütün mucizelerden sonra ölüm anında tövbe etti ve dedi ki şimdi inandım. Rabbimiz dedi ki şimdi mi? Yani bunca şeyden sonra şimdi mi? Artık bir değeri yok. Son nefeste e, Azrail gelip de canımızı almaya başladığında ah şimdi pişmanım demenin faydası yok. O bitti. Orada defter kapandı. Ama oraya kadar vakit var. Oraya kadar vakit var ve gerçekten bunu bütün okuduğum ayetlere, hadislere dayanarak söylüyorum. İnsanın uyandığı her yeni gün ona verilen tertemiz bir sayfa ve aslında şunu söyler Allah-u Teala, bak yine bir şans verdim sana. Yani kalk ve bu defteri doldur. Tekrar temiz bir sayfan var. Hani her sabah yeni bir sayfa veriliyor. Buruşturup çöpe atıyorsun. Her sabah yeni bir sayfa buruşturup çöpe atıyorsun. Ve bütün bunları Allah sakinlikle seyrediyor. Her sabah tekrar bir sayfa veriyor. Her sabah tekrar bir sayfa veriyor. Seni sevmediğini nasıl düşünebilirsin ki? Tekrar bir sayfa veriyor. Yani bu bunun delili zaten. Verilen her nefes insanın tövbesi için bir beklentidir Rabbi tarafından. Ne zaman ki senin artık e, beklenecek bir tarafın kalmaz, miadın dolar, sen ölürsün zaten. Artık defterin sayfası yoktur senin için. Tevvab, e, Tevvabur Rahim diye geçiyor Rabbimiz. İşte o çok tövbeleri kabul eder, Rahim'dir, Rahmandır diye. E, tövbe kelimesi Tevvab da aynı kökten geliyor. Arapçada dönmek manasına geliyor. Yani gittiğin yoldan gerisin geriye dönmek. Bu ne demek? Tövbe için kesin olan en temel şartlardan ikisi şu. Bir, çok pişman olmak. Çok pişman olmak o günaha karşı. O günaha karşı büyük bir pişmanlık, büyük bir utanç duymak. Duyamıyor olabilirsin. Günahtasın, haramdasın, belki bunu dinliyorsun. Bunun günah olduğunu biliyorsun. Günahtan kurtulmak istiyorsun ama günah zevk veriyor. Pişman değilsin aslında. Kalp kararmış hani bu konuda. Bu da olabilir. O zaman da kul o pişmanlık için ısrar etmeli kalbine. Yani şöyle dua etmeli. Rabbim sevmediklerini sevdirme. Kalbimden bu günaha karşı olan sevgiyi al. Bu günaha karşı olan muhabbeti al. Çünkü kalpler Allah'ın elinde. Ve ben yine garanti ederek söylüyorum. Ben de kulum zaten. Günahlar, sevaplar, tövbeler hepsini ben de yaşıyorum yani hayatın içinde. Ve gerçekten hani ben de bundan soğuyamam ya dediğim zevkleri Allah'ın kalbimde soğuttuğunu gördüm.
Aa hani ben bunu çok seviyorum, ben bunu bırakamam dediğim bir şeye karşı onu artık hiç umursamadığımı gördüm kalbimde. Veya ya ben bunu sevemem, hani bu benim pek sevebileceğim bir şey değil, bunu ben hayatıma alamam dediğim şeylere karşı Allah'ın kalbimde muhabbet oluşturduğunu gördüm. Bu tamamen Allah'ın eliyle olan bir şey. Yani sizin kendi kendinize kalbinizde yapabileceğiniz bir şey değil. En basit mesela küçük küçük bebekler, çocuklar görüyoruz ya, e, Kabe'de minik örtüleri oluyor. Çok küçük kız çocuklarının böyle uçuş uçuş işte geziyorlar. Oğlanlara takke falan takıyorlar. Şimdi bak gülümsediniz. Biz o sahneyi gördüğümüz zaman şey oluyoruz. Ne tatlı ya. Hani küçücük bunu takmış falan ve mutlu oluyoruz. Onun altına başka birisi gelip şey yazıyor. Hani internette işte sizi yobazlar, çocukları ne hale getirmişsiniz, Allah sizi işte kahretmesin, ne biçim insanlarsınız. O çünkü onu çirkin görüyor. Onu çirkin gördüğü için, çocukları da sevdiği için çirkin şeyden dolayı kızıyor annesine. Onu çirkin görüyor çünkü. Demek ki dünyada her gözüken şey herkese aynı anda güzel gözükmüyor. Kimimize çirkin gözüküyor. İşte bizim kalbimizdeki hadiseler de şu an güzel gördüklerimizi Allah çirkin gösterebilir. Şu an çirkin gördüklerimizi Allah güzel gösterebilir. Bunun için Allah'a dua etmek lazım. Allah'ım sevdiklerini sevdir, sevmediklerini sevdirme. Her namazda buna yalvarmak lazım. Ne dedik? Derin pişmanlık. Pişmanlıkla bir ateşi, bir koru elimizde tutuyormuş gibi o günahı bırakmak, onu terk etmek, hayatımızdan çıkarmak, günahı hatırlatan şeyleri de terk etmek. Bu günaha ben nasıl bulaştım? Nerede bulaştım? Ben ilk bunun kapısını nasıl açtım? Bu benim hayatımda hiç yoktu. Nasıl bu kadar normalim oldu? İlk merkezini bulmak ve bu günaha kapı aralayan yer neresiyse orayla alakayı kesmek. Yani günahın hatırlatıcılarını da hayattan çıkarmak lazım. Sonra da e, bir iki madde saydım. Geri dönüş dedim, pişmanlık dedim. Onu hatırlatıcılarını da terk etmek. Yeterli olmaz bu ikisi. Tövbenin devamlı olabilmesi için temel meselelerden birisi de salih amel işlemek, farzları yerine getirmek ve sürekli iyilik yapmaktır. Çünkü ayet-i kerimelerden öğreniriz ki kötülükleri ancak iyilikler temizler. Bu formül bu kadar. Kötülükleri ancak iyilikler temizler. Şöyle düşünün, bizim evimiz çok pis, pislenmiş, içeride çöpler kalmış, leşler kalmış, sinekler gelmiş, pislikler, necaset, evin her yeri pislik içinde. Duvarları, muvarları, her şey çok pislik. Tövbe bu pislikleri dışarı çıkarmak. Tamam mı? Tövbe pislikleri dışarı çıkarmaktır. Pislikleri dışarı çıkardın ama ev temizlendi mi? Temizlenmedi. Duvarların silinmesi lazım, güzel bir koku sıkılması lazım, yerleri silinmesi lazım, parlatmak lazım. Hani bir havalandırmak lazım. Salih ameller bu parlatma kısmıdır.
Yani senin kalbindeki huzur için, sükunet için sadece tövbe yetmez. Hemen ardından salih ameller lazım. Ama orada şeytan nasıl gelir? Sen bu salih amelleri yapmaya layık biri değilsin. Yani sen yapamazsın. Ona diyeceksin ki ey hadsiz, sen mi karar vereceksin? Yani sen kendin cehenneme gideceğin için benim de oraya gelmemi istiyorsun. Ve bu yüzden böyle konuşuyorsun. Bak, beni dinleyenlere Allah aşkı için konuşuyorum. Ya sakın şöyle düşünmeyin. Çünkü, çünkü eminim böyle düşünüyorsunuz. Böyle düşündüğünüzde yüzde yüz eminim. İşte sen zaten tesettürlüsün. Ee, işte Kur'an öğretiyorsun. İşte senin zaten bir sürü sevapların vardır. Tabii sen hani böyle bir pişmanlık yaşamadığın için bu kadar rahat konuşuyorsun filan. Günahlarımızı da sevaplarımızı da Allah bilir. Yani Allah bilir. Herkesin günahını, sevabını Allah bilir. Ve şunu da unutmayın. Belki sizinle aynı günahı işlemedim. O evet olabilir. Belki sizinle aynı türden bir günah işlemedim ama kul Allah'a yakınlığı nispetince utanç duyar yaptığı hatalardan. Ya düşünsene, sen bu kadar şey bilmiyordun, hata yaptın. Ben bu kadar şey biliyordum, gittim yine hata yaptım. Daha kötü değil mi? Çok daha kötü. Yani ben her gün Kur'an okuyorken hata yaptım. Hani ben esas merkezin burası olduğunu biliyorken hata yaptım. O yüzden aslında benim hatam daha kötü bir hata. Ben sana burada doğruları anlatan insanım. Doğruları anlatan insan gitti yanlışı seçti. O yüzden benim de yani hataya düştüğüm zaman en büyük hissettiğim duygu şu oldu. Bütün her şeyi bırakmalıyım. Dersleri bırakmalıyım, insanları bırakmalıyım, anlatmayı bırakmalıyım. Çünkü layık değilim bunlara. Ben sevap kazanmaya layık değilim ki. Ben Allah'ın Rabbim olduğunu bilmeme rağmen ben gittim yanlış bir şey yaptım. O zaman ben iyilik yapmayı hak etmiyorum. Ben de bu duyguyu hissettim. Seninle aynı günahtan değilse de bu duyguyu hissettim. Ama sonra dedim ki kendime, ya Dilara, senin bu yaptığın şey kimi sevindirir? Ya bütün bu iyilikleri terk etmek kimi sevindirir? Tabii ki şeytanı sevindirir. O yüzden e, bana zevk vermese de Allah'ı memnun edecek şeyleri yapmaya karar verdim. O yüzden yazıyorum, o yüzden anlatıyorum, o yüzden bir şey yapmaya çalışıyorum. Böyle böyle günahlarımızı temizleyeceğiz inşallah. Siz de bana dua edin. Ve bulunduğunuz yer neresiyse orada insanlara yardım etmeye çalışın. Ya iyilikler kötülükleri temizleyecek. Biz buna iman ediyoruz. Başka bir ihtimal yok. O yüzden son nefese kadar iyilik yapmaya devam edeceksin. Farzlara devam edeceksin. Ve diyeceksin ki Rabbim bana bu defterleri unuttur ya. Bunlar geride kalsın. Ve sen iyilik yaptıkça, salih amel işledikçe o karanlık günler unutturulacak. Geride kalacak yani. Aydınlık günler gelecek inşallah. Allah'ın hazinesi geniş. Amin. E, ferahlık olsun dinleyen herkese. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.